Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim Kemalpaşa tarifi. 6 su bardağı su, 5 su bardağı şeker koydum. Ama 5 su bardağından daha az koydum. Çünkü biraz fazla tatlı oluyor. Kemal Paşam bu. Yufkacıdan aldım. Çok güzel bir Kemalpaşa, tavsiye ederim. Malzemelerimi tencereye boşalttım. Bu eridikten sonra, şeker eridikten sonra Kemalpaşalarımı koyacağım. Olmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekerimiz eridi. Aygazı açtık, altını bu şekilde eritiyoruz. Eridi ve bir şimdi Kemalpaşalarımızı koyacağız. Evet. Kemalpaşalarımızı koyduk. Bunlar iyicene şerbetini çekecek ve rengi koyulaşacak. Koyulaştıktan sonra pişmiş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kemalpaşalarımız oldu. Bakın içini çekti ve koyulaştı bu şekilde. Şimdi tek tek altını kapatıp tek tek alabiliriz. Böyle. Evet izleyenlerim, bakın Kemal Paşam bitti. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra. Ama ben üzerine kaymak koyup bu şekilde servis edeceğim. Siz Hindistan cevizi de dökebilirsiniz. Bu şekilde de güzel olur. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.